Zemzem'in Neşeli Mutfağı kanalıma ve mutfağıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizler için Airfryer'da ıspanak denedim. Ispanağın her halini ve aşamasını sizlere şeffaf bir şekilde göstermek istiyorum arkadaşlar. Airfryer'da ilk etapta ıspanak haşlamayı denedim. Kesinlikle daha önce yapmadığım bir şeydi. Zaten olmayan tariflerimi sizlerle paylaşmıyorum. Ispanağın üzerine birazcık su ilave ettim. Amacım haşlamak ya. Üzerine birazcık su ilave ediyorum ve haşlamak için airfryer'ın içerisine gönderiyorum. 180 derecede 15 dakika haşlamayı denedim. Bu arada üzerine bir tel ya da herhangi bir kapak mutlaka koyun ki içerisinde uçuyor malzemeleriniz, hafif şeyler. Şimdi böyle koydum. Bir 15 dakika kadar haşlama gibi niyetim vardı. Fakat çıkardığımda daha çok kurutmuştu. Bu aşama demek ki bu şekilde daha çok kurutmaya yarayan bir yöntem. İstediğim gibi haşlanmadı. Bu yüzden çıkartıp birazcık ocakta haşladım açıkçası. O arada onlar haşlanırken ben de soğanımı kavuracağım airfryer içerisinde. Yarım adet soğanımı yemeklik doğradım ve birazcık sıvı yağ kit var böyle airfryer'ın kendi kiti arkadaşlar. Usta şef kiti. Onun içerisine koydum. Dilerseniz bu aşamada küçük bir tencere ya da yanmaz yapışmaz bir kap kullanabilirsiniz. Haşlamış olduğum ıspanakları içerisine ilave ediyorum ve bir tur karıştırıp üzerine bir tatlı kaşığı kadar tuz ilavesi yapıyorum. Tuzu bu aşamada koyuyorum. Sonradan koyunca böyle yavan oluyor. Bu yüzden bu aşamada tuzunu koyuyorum. Ve birazcık da tereyağı lezzetlendirsin diye bir yemek kaşığına yakın tereyağı da ilave edip ve tekrardan 10 dakikaya gönderdim. Böyle 3 dakika sonra bir tereyağını karıştırmak gerekiyor. Çünkü olduğu gibi üstünde kalmasın. Güzelce tereyağını karıştırıp tekrardan airfryer'a gönderdim. Birkaç dakikada bu şekilde kavurmam gerekiyor. Böyle yaklaşık 2 dakika kavurduktan sonra üzerine yumurta ilave edeceğim. 3 adet yumurtasını böyle sarılarını güzel dursun bu şekilde bu yüzden kullandım. Dilerseniz çırpıp üzerine dökebilirsiniz. Yumurtalarımı da airfryer'a gönderip 5 dakikada hiç karıştırmadan pişireceğim arkadaşlar. Böyle yumurtaların rafadan güzel oluyor bu şekilde olunca. Sizlere böyle sunum aşamasını gösteriyorum ve videomun da sonuna geliyorum. Ben pul biberle sunum yaptım. Videomu buraya kadar izlediniz. Lütfen like atıp abone olmayı unutmayınız. Değerli fikirleriniz benim için çok önemli. Fikirlerinizi mutlaka yorumlar kısmından açıklayabilirsiniz. Bugünlük bir videomun sonuna geldim. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.